10. konuşmacı Kırıkkale Milletvekili Sayın Abdullah Öztürk. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2017 Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Tasarısında AK Parti adına Orman Su İşleri Bakanlığı ile ilgili konuşmak üzere söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu ve aziz Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Öncelikle İstanbul'da ülkemize yönelik birlik ve beraberliğimize zarar vermek adına yapılan hain ve alçakça saldırıyı kınıyorum. Bu saldırıda şehit olan polis ve vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Bu ve bundan önce yapılan bütün saldırılar ile ülkemizi bölmeye çalışan ihanet şebekeleri unutmasınlar ki Yüce Türk milleti ve devletimiz tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devlet bilinciyle bu bölücülüğe izin ve fırsat vermeyecektir. Dünya devletlerinin birçoğu ülkemizde olan terör saldırılarına karşı duyarsız kaldıkları gibi dünyada olan haksızlıklara da göz yummaktadırlar. Halep'te, Arakan'da sivil ve çocuklara karşı yapılan bir insanlık dramıdır. Kabullenilebilir ve sineye çekilebilir bir tarafı yoktur. Bu yaşananları kınıyorum. Müslümanların gücünden korkan ve büyümesine engel olmaya çalışan tüm ülkeleri de lanetliyorum. Unutmasınlar ki Türk'ün gücünü bitirmek mümkün değildir. Biz bir ölür bin diriliriz. Değerli milletvekilleri, ben dün Kırıkkale'de terörü telin ve polisimize destek yürüyüşüne katıldım. Orada özellikle belediye başkanımız, valimiz, sivil toplum örgütlerimizin yanında Cumhuriyet Halk Partimizin Kırıkkale Teşkilatı, Milliyetçi Hareket Partimizin Kırıkkale Teşkilatı ve Saadet Partimizin Kırıkkale Teşkilatı amasız fakatsız bu terörü telin mitingine destek verdiler. Hepinize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, konumuz bütçe. Orman Su İşleri Bakanlığımız ile ülke genelinde son 14 yılda 145 milyar lira yatırım yaparak birçok projeyi hayata geçirdik. Su yönetimi ve su kaynaklarının geliştirilmesi alanında yatırımlara bakacak olursak, AK Parti döneminde Devlet Su İşleri tarafından inşa edilen 408'i baraj olmak üzere 6298 tesis hizmete sunuldu. 249 metre gövde yüksekliği ile Türkiye'nin en yüksek barajı olan Artvin Deriner Barajı'nı bitirdik. Şimdi de 270 metre gövde yüksekliği ile Türkiye'nin en yüksek, dünyanın ise 3. yüksek barajı olan Artvin Yusufeli Barajı'nı Çoruh Nehri üzerinden inşa ediyoruz.
218 metre yüksekliğindeki Ermenek Barajı'nı, Ege'nin 140 yıllık hayali Çine Adnan Menderes Barajı'nı, Ege'nin en büyük barajı Dalaman Akköprü Barajı'nı hizmete alarak ülke ekonomisine kazandırdık. Yine inşaatı devam eden Diyarbakır'ın Silvan Barajı en büyük sulama maksatlı barajlardan biri olarak Atatürk Barajı'ndan sonra en fazla sulaması hedeflenen baraj olacaktır. Ülkemizin 85 milyon dekar olan ekonomik sulanabilir arazilerinin %75'i yani 64 milyon dekarını sulayabilir hale geldik. 2019 yılına kadar 11 milyon dekar araziyi daha sulamaya açarak böylece sulanabilir arazilerimizin 76 milyon dekarını yani %89'unu sulamaya açmış olacağız. Son yıllarda sulamaya açtığımız alanların artmasıyla dünyada tarım alanında 7. sıraya yükseldik. İçme suyu temini alanında ise 81 vilayetimiz için içme suyu eylem planları hazırladık. Böylece şehirlerimizin 2040, 2050 hatta 2071 yıllarını dahi planladık. İşletmeye aldığımız 175 adet içme suyu projesi ile 41 milyon vatandaşımıza içme suyu temin ediyoruz. Melen projesi ve bunların yanında Yeşilay projeleri, İstanbul projeleri hepsini söyleyeceğim ama Sayın Başkanımızın hoşgörüsüne sığınarak geçen sefer de Kırıkkale'ye tam hizmetlere geldim, süre bitti dedim ama bu sefer süreyi biraz tedarikli kullanacağım. Onun için sıkıntı vermek istemiyorum. İzmir'in içme suyu problemini çözmek için Gördes Barajı'nı ve isale hattını da inşa ederek böylelikle İzmir'in içme suyu problemini de 2040 yılına kadar çözmüş bulunmaktayız. Ankara'nın 2050 yılına kadar içme suyu problemini çözecek ve ülkemizin en uzun tüneli olan Gerede projesinin %83'ünü bitireceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti içme suyu temini için Asrın projesini hayata geçirdik elhamdülillah. Buradan hemen Kırıkkale'ye geçeyim başkanımızın hoşgörüsüne sığınarak. Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Kırıkkale'mizde de bazı yatırımları sayacak olursak 4 baraj, bir gölet inşa edildi. Bunlar Sulakyurt Barajı, Keskin Cerit Müminli Barajı, Balışeyh Akçakavak Barajı ve Hasandede Barajı.
Sayın Milletvekili Sayın Öztürk, Kırıkkale'nin hatırına size tamamlamanız için süre veriyorum. Buyurun. Tamamlayın lütfen.
Evet. Sayın Vekilim, bizim Kırıkkale'de tek muhalefet partisi belediyesi Sulakyurt. Samimi söylüyorum, Sulakyurt Belediye Başkanı'na sorabilirsiniz. AK Partili belediyelerden hiç ayırt etmeden ona da 3 milletvekili olarak destek veriyoruz, vermeye devam edeceğiz.
Biz milletvekili olduktan sonra şunu söylüyorum. Biz AK Parti'nin milletvekiliyiz ama Kırıkkale'nin milletvekiliyiz, Türkiye'nin milletvekiliyiz. Bundan emin olun. İsmail Belediye Başkanımız da bizim kardeşimiz, desteklerimize devam edeceğiz. Ben hemen sürem bitiyor, özür diliyorum. Yine aynı tarihte Yahşah'ın Mahmatlı Şahlısı Göleti'nin de açılışı yapıldı. 13.700 dekar arazi sulamaya açıldı ve çiftçilerimize yıllık 8 milyon lira zirai gelir kazancı sağlandı. 21 derenin ıslahı tamamlandı. 33 milyon fidan toprakla buluşturuldu. Kırıkkale Şehir Ormanı tesis edildi. Orman köylülerimiz için yeni gelir kapıları açıldı. 8 adet otomatik
Teşekkür ederiz Sayın Öztürk.